Evet, bugün Çiko'yla market alışverişi yapıyoruz. Bakalım Çiko neler alacak. Market alanımız burası. Çiko ise şu anda yemek molasında. İlk sırada tatlılarımız var ama gösteriyorum, gelmedi. Evet, şimdi geldi ve kendisi bu tatlıyı almak istedi. Şimdi ise sıradaki alışverişimiz dolaptan olacak. Meyve sebzeler. Çiko'yu çağırmaya başardım. Şu an elmayla bakışıyor ama hiç beklemediğim bir hareketle havucu seçiyor. Şimdi ise makarna ya da Nesquik'i seçmesi lazım. Kendisi hemen makarnaya yüz veriyor. Makarna kazandı. Şimdi içecek seçecek. Hemen çikolatalı süte bakıyor. Şimdi yoğurt seçecek. Evde yoğurt kalmamış. Beyaz bir yoğurt seçti şöyle. Dolapla işimiz bitti. Şimdi tabak seçiyoruz. Daha ben tabağa dizmeden o maviye aşık oldu sabahtan beri. Şimdi bardak seçiyoruz derken direkt şaheserliğinden bunu seçti. Şimdi hemen yumurta seçecek mi diye bakıyordum. Seçti. Tepsi seçecek misin? Arkadaşlar az daha dans ediyordu. O kadar beğendi. Bıraksana. Ya bırak Çiko. Evet, şu anda bakıyoruz. Milkshake alacak. Yeşile hemen yüz verdi dokunduğum gibi. Bu yüzden yeşil dolduracağım. Evet, hazırsanız basıyorum ve bastım. Şu anda yeşil milkshake'imiz hazır. Kapağını da kapattık mı tam oldu. Çiko gel içsene milkshake'inden. Boşuna mı aldım bu milkshake'i? Çiko gel iç. Beğenmedim mi Çiko? <laughs> Başka mı alayım? Hemen mavi su aldı. Ve alışverişimiz burada bitti. Çiko tüm marketi satın aldı. Evet, şunlara bakın. Bir sürü şeyleri almış. Yumurta almış, milkshake almış, çikolata süt almış, makarna almış, havuç almış, tatlı almış, sürahi almış, tepsi almış. Evet, hadi bakalım. Şimdi bunları ödeyebilecek misin? 2200 TL Çikocum. Evet, ödeyin. Kaçmayın, ödeyin. Parayı verin. Kaçırmayın, hayır.